Doğruluk ve dürüstlük. Allah'a inandım de. Sonra da dosdoğru ol. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sevgili Peygamberimiz alışveriş yapacağı zaman en uygun fiyatı tercih ederdi. Hatta pazarlık ederdi. Alacağı meyve ya da sebzenin temiz ve kaliteli olmasına dikkat ederdi. Sevgili Peygamberimiz bir gün pazara gitmişti. Pazarda bir sürü meyve ve sebze satılıyordu. Eve biraz buğday lazımdı. Birkaç yer gezdi. Bazıları çok pahalı, bazıları ucuzdu. Bir yerde uygun fiyatlı buğday gördü. Bundan biraz almak istedi. Peygamber Efendimiz bir şey satın alırken onu kontrol ederdi. İncelemeden, kalitesine bakmadan alışveriş yapmazdı. Bu nedenle almak istediği buğday tezgahının önünde durdu. Elini buğday çuvalının içine batırdı. Üstteki buğdaylar kuru ve güzel görünüyordu. Ama çuvalın diplerinde ıslak buğdaylar vardı. Islak olunca buğday daha ağır geliyordu. Böylece satıcı az buğdaydan daha çok para kazanıyordu. Sevgili Peygamberimiz bu durumu beğenmedi. Hiçbir şey demeden bu buğdaydan alsa çok paraya az buğday almış olacaktı. Üstelik ıslak buğdaylar küflenirdi. Ayrıca bu satıcı başkalarını da böyle aldatacaktı. Bu nedenle Peygamber Efendimiz satıcıya sordu. Bu buğdaylar neden ıslak? Adam şaşırmıştı. Birinin gelip elini çuvalın içine batıracağını düşünmemişti. Üstelik gelen kişi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di. Aslında adam akşamdan buğdayları ıslatmıştı. Böylece daha ağır çekeceklerdi. Ama belli olmasın diye üst kısımlara kuru buğday serpiştirmişti. Hemen bir yalan uydurdu.
"Ya Resulallah, yağmur yağmıştı, ondan ıslanmış olacak," dedi. Sevgili Peygamberimiz durumu anlamıştı. Bu adam müşteriyi aldatıyordu. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nazik bir insandı. Adama kızmadı ve bağırmadı. Onu kibar bir şekilde ikaz etti. Önce sordu. Neden ıslak kısmını herkesin görebileceği şekilde üste koymadın? Satıcı hiçbir şey diyemedi. Çok utanmıştı. Sevgili Peygamberimiz şöyle dedi. Bizi aldatan bizden değildir. Başka bir gün sevgili Peygamberimiz şöyle buyurdu. Bozuk bir mal satan helal kazanç sağlamamıştır. Satılan şeyde kusur varsa bu söylenmelidir. Sevgili çocuklar, her işimizde doğru söz söylemeliyiz. Dürüst davranmalıyız. Başkalarını aldatarak iş yapmamalıyız. Çünkü Allah yalan söyleyenleri, hile yapanları sevmez. Doğruluk iyiliğe götürür. İyilik de cennete götürür. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.